Evet, hisse senetlerinin analizlerine Flap toplantı hizmetleri ve beyaz filo ile devam edelim. Grafikleri birbirine benziyor. İlk önce bir temel analizlerini yaptıktan sonra da grafiklerine bakıp teknik bir analiz yapmaya çalışalım. Şimdi Flap toplantı hizmetleri firmasının 9. ay itibariyle net karı 1 milyon 75 bin lira. Halka açıklık oranı %78'de. Defter değeri 2.37, PK fiyat kazanç oranı da 45, yani 1 milyon 75 bin lira karla 7.47 fiyatı amorti etmesi 45 yıl sürecek demektir bu. Senet sayısı da 24 milyon 500 küsur. Şimdi şurada haberlerini açayım. Burada ne yapmış? Sermaye artırımına gideceğini beyan etmiş Kasım'da. 1 TL yani %100, %200 sermaye artırımına gidecek. 31 milyonu 62 milyon 500 yapacak. %200 sermaye artırımına gidecek. Yani elinizde bu hisse senedi varsa bir tane hisse senedine iki tane daha verecek. Tabii bunun karşılığında siz de her bir hisse senedi için 1 TL nominal bedelle satın alma hakkı elde edeceksiniz. Katılmak isterseniz bedelli artışını. Bunun onayına sunulmuş işte SPK'nın. SPK onaylandıktan sonra tekrar yayınlayacağız diyor. Bununla ilgili bir de şey vardı, neydi? Nerelere harcayacağını falan gösteren bir tablosu daha vardı kapta. SPK onaylaması sunulmuş. İşte banka borçlarının ödenmesinde kullanılacakmış. Beyaz diğer işte Koruk firmasındaki beyaz filoya bir miktar aktarım yapılacak, sermaye aktarımı yapılacakmış falan filan. Şimdi sevgili arkadaşlar başka bilançosuna bakalım. Evet, bilanço rakamlarına bakalım. Şöyle bir değerlendirme yapalım. 2016'da malum şimdi bir pandemi diye adlandırılan bir salgın hastalık dönemi var ve dünyanın bütün ülkeleri bundan olumsuz etkileniyor. Şimdi toplantılar, kongrelerde değil mi ertelendi. Artık herkes online olarak bir toplantı yapacaksa, bir kongre yapılacaksa online olarak yapıyor. Telefonda bile artık görüntülü görüşmeler var. Yüz yüze artık iki kişi bile yan yana gelmiyor. Dolayısıyla toplantı ve kongrelerin ertelenmiş olduğu açık. Şimdi online olarak da elbette tamam toplanıyorlardır ama yani bu Flap toplantı hizmetleri de tıp alanında işte mesela ülkemizde 2015'te gerçekleşen G7 zirvesinde ya da işte Dünya Petrol Üreticileri toplantısında gibi gibi pek çok alanda toplantılar organize etmiş ama şimdi artık işte Antalya'da şurada burada toplantılar olmuyor. Zoom üzerinden veya diğer uygulamalar üzerinden Şeyler, toplantılar gerçekleşecek. Dolayısıyla bu firmanın gelirlerinde muazzam bir düşme var. Yani çakılma var. Dolayısıyla bakın dönem varlıklarda muazzam bir azalış var. Sevgili dostlar. Şurada bir kalem var. Bu uzunca bir süredir bakın taşınıyor. İlişkili olmayan taraflardan alacaklar. Bak 2016'dan beri bu rakam taşınıyor. 2018'de 2019'da değişmiş ama rakam 3 aşağı 5 yukarı burada duruyor. Şimdi buna şuradan bir değinelim sevgili dostlar. Şirketin yapmış olduğu, SPK'ya yapmış olduğu bedelli sermaye artırımı ile ilgili KAP'ta yayınlanmış bir izahnamesi var. 112 sayfadan oluşuyor. Tabii ki bu 112 sayfayı okumak pek çok kişi için zor gelecektir. İçindeki önemli bilgilere bakmak isteyecektir. Şimdi ben de can alıcı yerleri okumaya, hızlı bir şekilde okumaya çalıştım. Ve görebildiklerim kadarıyla size bunları aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu 10. sayfada, bu izahname raporunun 10. sayfasında firmanın 2017 ile 2019, 2020 9. ay itibariyle yayınlanmış, vergi dairesine de artık teslim edilmiş, onaylanmış bilançolar ve gelir tablosu hesapları var. Şimdi burayla ilgili malum Covid ile ilgili salgından da bahsediyor. Ona sonra değiniriz. Bu bağımsız denetim raporuyla incelenmiş 2017, 18 ve 19 yıllarına ait mali tabloları hakkında sınırlı olumlu görüş veren bu denetim firmasının sınırlı olumlu görüşünün hangi gerekçelere dayandığını ve o olumsuzluğu da aslında içeren şeylerin ne olduğunu anlatmaya çalışmış bu raporun içerisinde. Şimdi diyor ki sen diyor 2017 yılı içerisinde Eylül ayı içerisinde diyor bir borsada işlem gören hisse senedinin fiyatına göre beyaz filoyu değerlendirmişsin. Buna göre 91 milyar, yani milyon yeni parayla bir değer biçmişsin bunu. Onu da diyor uzun vadeli finansal yatırımları içerisinde göstermişsin. Ama diyor bu Türkiye finansal raporlama standartlarına göre uygun bir değerlendirme yöntemi değil. O yüzden diyor tekrar bunun değerlendirilip yazılması lazımdı diyor. Yani aslında bir yerde demek istediği kibarca burada gereğinden fazla bir değerli göstererek bilançoda diyor yanıltma yapmışsın demek istiyor. Aslında bu da bağımsız denetim şirketi. Kibarca bunu söylemek istiyor. İkinci etapta da şurada diyor ki yine 2018 yılında diyor sen diyor işte Türkiye Organ Nakli Vakfı İktisadi İşletmesi'nden 19 milyon küsur alacağın var. Bununla ilgili peşin bir gider ödemişsin. Z Tanıtım diye bir şirkete 9 küsur milyon. Fakat diyor 5 kuruş tahsil edememişsin Hacı abi diyor.
Buna rağmen diyor bir sonraki yani 2018 yılındaki mali verinde sanki hala bunu diyor canlı bir alacakmış gibi göstermişsin. Halbuki diyor buna karşılık ayırman lazım. Karşılığı nereden ayıracaksın? Karından. Kar yoksa sermayeden. Tamam mı? 2019'da da aynı durumu devam ettirmiş. Bunu da işte bu ne diyor? Karar bağımsız denetim bilmem ne o yazmış bunu. O da aynı şeyi yazmış. Diyor ki sen diyor buna rağmen diyor hala bunu tahsil edemediğin kısmı 2 yıl aradan geçmiş. Tahsil edemediğin kısmı hala canlı bir alacakmış gibi gösteriyorsun diyor. Muhasebe konusunda deneyimi olanlar bilir. Muhasebe bilmeseniz de akla mantığa yatan şudur. Bir alacağı bir yıldan uzun bir süre tahsil edemiyorsanız o artık şüpheli bir alacak. Yani tahsil etme imkanınız şüphelidir. Bunun için önlem gereği ne yapmak gerekir? Tedbir gereği, ihtiyatlılık ilkesi gereği karşılık ayırmak gerekir. Bu karşılığı nereden ayıracaksınız? Tabii ki karlarınızdan ayıracaksınız. Karınız yoksa koyduğunuz sermayeden ayıracaksınız. Raporda bunu demek istiyor. Yani aynı durum şu karşılaştırmalı 2016'dan itibaren karşılaştırılmalı bilanço verilerine bakarak da tespit edilebilir aslında. Bakın şimdi o raporda yazınca ben de anladım. Daha önce ne olduğunu ben de tam çözememiştim. Şurada bakın peşin ödenmiş giderler diye bir kalem var. 28 küsur. 2017 sonunda bu 17 küsur gözüküyor. 2018 sonunda 14 küsur. 2019'da 20, 2020'ye 9'da 17 küsur. Yani bu anlaşılan 2016'dan kalan bir bakiye, birine bir toplantı hizmeti verilmiş, o tahsil edilememiş. Belki icralık, belki davalık, artık neyse bilmiyoruz. Ama muhasebenin ihtiyatlık ilkesi gereği buna karşılık ayrılması gerekiyordu. Sen ayırmamışsın diyor. Bağımsız denetim raporu. Demek istediği bu. Karşılık ayırırsanız karınızdan daha da fazla gidecek demektir. Ya da öz sermayenizden tükenecek demektir. %200 bedelli sermaye artırımını kullandırdıktan sonra elde edilen gelirin nerede kullanacağına dair bilgileri de burada vermiş raporda. 5 milyonluk kısmını mevcut banka kredilerinin ana para ve faiz ödemesinde kullanacağım. 40 milyon liralık kısmını yapmayı planladığımız yatırımlar ve satın almaların finansmanında kullanacağız demiş. 17 milyon 200 bin liralık kısmını ise gerek yeni yatırımların gerekse mevcut devam eden ne diyor? Faaliyetlerimizin Flaptur ve beyaz işletme sermayesi ihtiyaçlarında kullanacağız demiş. Tabii bunlar şu son madde, özellikle şu son iki madde çok açık değil. Yani ne olacağı belli değil. 1 TL bedelle, yani sizin elinizde bir adet hisse senedi varsa size %200 bedelsiz verecek ve bunu bir adet hisse senedi 1 TL bedelle verecek.
Almak isteyenler, katılmak isteyenler tabii ki SPK onayladıktan sonra bu fiyatla bedelli sermaye artırımına katılabilirler. Burada anlatmak istediğimiz tüm hisse senetleriyle alakalı anlatmak istediğimiz şey şu. Toplumumuz genel itibariyle okumayı sevmez. Hele hele böyle sayfalar dolusu raporları hiç sevmez. Onun yerine kulaktan dolma bilgilerle hareket etmeyi sever. Bunun yerine işte birilerine sormayı sever. Şu ne durumdaymış, şunun hakkında duyumlar ne halde falan diye, yani dedikoduyla hareket etmeyi ya da dedikoduya benzer işte istihbarat bilgileriyle hareket etmeyi sever. Halbuki bu doğru bir davranış biçimi değildir. Birilerinden den gelecek bilgiye muhtaçsınız demektir. Birilerinden yine bir bilgi alın ama onu teyide muhtaç olduğunu bilin ve siz teyit edin. Söylemiş olduğu şey her şeyin gerçeklik payı yansıtıp yansıtmadığını bilemeyiz. O yüzden bu raporların içerisindeki işte bakmanız gereken yerleri hızlı bir şekilde artık zaman içerisinde siz de görebilirsiniz. Yani hızlı bir şekilde tararsınız ve neye yatırım yapıp neye yapmadığınızı artık kendi kendinize karar verirsiniz. Yani neye yatırım yapıyorsunuz siz ve beklentiniz ne? Yani bir hisse senedi alırken beklentiniz ne? Efendim 10'a katlayacak, 20'ye katlayacak. Mesela ben bununla ilgili bakmadan önce Investing'deki foruma baktım. Mesela Flap'la ve Beyaz Filo ile ilgili. İşte bir tarihte Beyaz Filo 90 lirayı görmüş. Hedefim 90 lira diyor oradaki kişi. Tamam, 90 lira hedef bekleyebilirsin. Fakat beklentilerin gerçekçi mi ona bakmak lazım. Belki de gerçekleşebilir, olabilir. 90 liraya kadar tekrar çıkabilir. Ama neye yatırım yaptığını, neyi riske ettiğini bilirsen ona göre tedbirli hareket edersin. Yani çıkman gereken yerde çıkarsın, girmen gereken yerde girersin ya da en az zararla veya minimum hasarla olası bir sıkıntıyı atlatır. Şirketin kendi internet sitesinde, daha doğrusu borsada işlem gören tüm şirketlerin internet sitesinde faaliyet raporlarını bulabilirsiniz. En son yayınlanmış faaliyet raporu şirketin internet sitesinde 2019 yıl sonuna ait rapor 48 sayfadan oluşuyor. Siz de bunu her şirketin kendi merak ettiğiniz şirketlerin girip internet sitelerinde bulabilirsiniz. Genelde de yatırımcı sekmesinin altında olur bu tür şeyler. 2019 yılına genel bir bakış demiş. Bakın dikkat ederseniz 2017 yılında satış gelirleri şirketin Flap toplantı hizmetlerinin 122 milyon TL iken 2019'da 46 milyon liraya bir gerileme var. Yani 2019'da henüz Covid salgını başlamamıştı. 2019'da Covid salgınından kaynaklı bir Yani şimdiki gibi çok derece olumsuz bir iş gücü kaybı ve gelir kaybı yoktu. 2018'de de bakın düşüş var 2017'ye göre. Bunlarda düşüş olurken bir de borçlara bakmak lazım. Yani gelirde, ciroda düşüş olurken borçlarda da düşme oluyor mu yoksa artma mı oluyor? Kısa vadeli yükümlülükler, yani bir yıl içinde ödenmesi gereken borçlar. Bunlar banka kredileri veya piyasaya olan borçlar olabilir. 2017'de bu rakam 20 milyon TL iken 2019'da 16.32'ye gerilemiş. Tamam, güzel. Fakat uzun vadeli borçlara bakarsanız 2017'de 3.33 milyon TL iken 14.67 milyon liraya yükselmiş uzun vadeli borçlar. Evet, yani borçlar kaleminde bir artış var. Demek ki bu aradaki kaybı bir şekilde telafi etmek lazım. Nasıl edeceksiniz telafi? Borçlanarak işte ya da mal varlıklarınızı satarak yapılır bu. Ne demiş? 31 milyon 250 bin lira ödenmiş sermayesi var. 2019 yılı içerisinde şirket diyor 2.54 ile 4.73 arasında hisse senedi fiyatı dalgalanmış diyor. İşte borsada, İstanbul borsasında Yıldız Pazarı'nda işlem görüyor. 2019'da Borsa İstanbul Pazar Sınıflandırma neticesinde ana pazar grup 1'de işlem görmektedir diye belirtmiş. Burada zaten 2019 yılı içerisinde sermaye artırımından da bahsetmiş raporda. Bedelsiz tutarı falan filan burada yayınlamış. Yani şirketin tarihçesinden bahsediyor. Ne zaman işte kurulmaya başlamış, hangi işleri yapmaya başlamış. 93'te kurulmuş diyor. Şimdi bir de şuradaki şeyden bahsedelim. Şurada çalışan sayısı vardı. Onu göstereyim. Sonra da beyaz filoya geçelim. Burada düzenlemiş olduğu toplantılardan herhalde 2020 içerisinde planladığı işlerden bahsediyor ama 2020'de böyle bir olay geleceğini kim tahmin edebilirdi ki? 2018'de 41 kişiymiş personel sayısı, 2019 sonunda 36 kişiye, yani 5 kişi azalmış. Bunu da İç Anadolu'daki personel sayısından azaltmayı gerçekleştirmiş. Şimdi bir de şeye bakalım. Grup firmasının diğer ayağında olan beyaz filo, yani araç, filo araç kiralama ve araç satışı yapan, sıfır araç satışı yapan veya ikinci el araç satışı yapan diğer firmanın durumuna da bir bakalım. Evet, Beyaz Filo'nun faaliyet raporuna kısaca bir göz atalım. Burada da firmanın kendi internet sitesinde yayınlamış olduğu Faaliyet raporunda şurada ilk önce finansal göstergelere bir bakalım. Bu finansal göstergelerdeki satışlara ilk etapta dikkat çekmek istiyorum. 2017'de 707 milyonmuş, 2019'da 775. Yani öyle çok büyük bir artış olmamış satış kaleminde. Karlılıkta zaten artış yok. Brüt karda da artış yok. Net kar marjı %1,87 diyor. Yani bu olmaz zaten. Hani bu personel giderlerine bile karşılamaz. Böyle bir kar marjıyla bir işletmenin faaliyetini sürdürebilmesi mümkün değil. Yani bildiğim kadarıyla bankacılık sektörünün kar marjları düşüktür. Ama onlar trilyonlarca liralık yani işlem yaparlar. Sürümden para kazanırlar. Yani böyle bir parakende sektöründe faaliyet gösteren bir firmanın böyle bir kar marjıyla faaliyetini sürdürebilmesi mümkün değil. Mümkün değil. Bu şey gibi 4 kişilik bir ailenin 100 lirayla geçiniyorum demesi gibi. Bu mümkün değil ama neyse, o da vergiyle alakalı bir konu. Şimdi yükümlülükler dediği 2019'da yükümlülüklerde artma olmuş 2018'e göre. Varlıklar evet çok artış kaydetmiş. Şurada firma aynı zamanda hem ikinci el internetten de satış yapıyor beyaz sistem diye, hem de fiziki olarak da satıyor. İşte kendisine gelen ikinci el araçlar var. Onları satıyor. Kimi araç kiralama firmalarından gelen araçlar var. Onları ikinci elde satıyor. Kendisi de karını alıyor herhalde bunun üzerinden. Ve aynı zamanda da sıfır araç bayiliği varmış. Opel yetkili, Ankara'da Opel yetkili satıcılığı varmış. Balıkesir'de Citroen yetkili satıcılığını Haziran ayında almış. Ve Peugeot yetkili satıcılığını da almış. Yani buradaki ifadelere göre işte şurada galiba filo satışlarıyla. Evet. Bu araç sattığı parakende ve filo araç satışlarının tablosunu gösteriyor. Dikkat edersek 2019 yılı içerisinde 822 adet işte hem Opel'den hem Citroen'den hem de Peugeot marka araçtan 822 adet bayilerden satış gerçekleşmiş şahıslara. Parakende yani tek tek satılmış. Filo olarak da 6543 adet araç satılmış. Toplam satışların %90'a yakını filo satışlardan kaynaklanıyor. Filo alıcılar kimler? Bildiğim kadarıyla filo olarak araçları, hususi binek araçları alanlar bu araç kiralama firmaları. Onlar da gidip kurumsal firmalara kiraya veriyorlar bildiğim kadarıyla bunları. Onlar almış olabilirler herhalde. Onlar da bir hayli uygun fiyat istiyorlar diye biliyorum. Yani çok çok uygun fiyat istiyorlar çünkü toplu alım yapıyorlar. Kâr marjları bu yüzden çok düşük olmuş olabilir. Yani şirketin.
Bu yüzden çok düşük olmuş olabilir. Başka ne vardı bakacağımız? Evet. Şimdi organizasyon şeması 104 kişi diyor. 31.12.2019 tarihi itibariyle 104 kişiymiş. Şimdi bu kağıdın 2012 yılında borsaya çıkmadan önce, halka arza çıkmadan önce yayınlanmış bir izahnamesi var. Orada açtım bakın kendi sayfasında. Bakın 2011 yılında da 2012 yılında da 86 kişi çalışıyormuş toplamda personel sayısı. 2019'da da yani aradan geçen 7 yılda da 86 kişi 104 kişiye çıkmış. Yani satışlar artmış, işte halka arzı olmuş vesaire olmuş ama gel gelelim personel sayısına yansımamış bu. Yani biliyorsunuz kurumsal firmaların iç ölçeği neyle büyüyor? Açtıkları şubeler, aldıkları personellerle beraber hacimlerinin büyüdüklerini anlayabiliyoruz. Bunun yanı sıra evet başka bir de şirketlerde şey vardır. Kar dağıtım politikası. Onu da şuradan mı nasıl bulalım? Kar dağıtım politikası bakarsınız. Kar dağıtım politikası bir şirketin 3 aşağı 5 yukarı nasıl bir şirket olduğu hakkında bir fikir verir. Yani şimdi ciddi firmalarda normalde sermaye sahiplerine, yani hisse senedi sahiplerine para vermiş kişilere bir temettü verilmesi veyahut da işte bedelsiz sermaye, bedelsiz hisse senedi verilmesi gerekir ama ne hikmetse Türkiye'deki pek çok hisse senedi hisse senedinin çıkartan, halka arz eden şirketler kar elde ettikleri dönemde bir türlü temettü vermek istemiyorlar veyahut da yeteri kadar temettü vermek istemiyorlar. Bedelsiz sermaye artırımına gitmek istemiyorlar bir türlü. Ama sıkıştığımız dönemlerde bedelli sermaye artırımını gidiliyor. Mesela işte Çin'deki gibi böyle pandeminin kötü olduğu bir dönemde o zaman hadi bakalım yatırımcı, pamuk eller cebe, bak biz bedelliye gidiyoruz, sana da uygun fiyattan vereceğiz. Zaten bedelliye giden kağıt 2'ye 3'e katlar, gel hadi sen de bize para ver deniliyor. 2015'te, 14'te, 2012'de kar elde ettiğimiz dönemde neredeydi şirketler? Yok. O zaman yok. Yani iyi gün dostuyuz, kötü gün dostu değiliz. Şimdi bir de bu hisse senetlerinin grafiklerine bir bakalım. Gerçi aslına bakarsanız hani buna bir teknik değerlendirme yapmak mümkün değil de. Yani bu tür hareketler yapan kağıtlarda pek teknik analiz işlemez yani. Ama yine de işte biz bir bakalım, adet yerine bulsun. Şimdi Flap'ta senet sayısı 24 milyon arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Az sonra açıklayacağım.
Şimdi bu flap kaçı görmüş? 2018'de 27 liralara falan görmüş. Değil mi? Evet. Yani o seviyeyi görmüş en yüksek. Şöyle yapalım. Niye gelmiyor bunun üzerine? Ha, 27 lirayı görmüş. Şimdi tekrar burayı görür mü? Bu bedelli sermaye artırımı açıkladı değil mi? O yüzden bir şey yapacaktır yani insanları cezbetmek için ya öncesinde ya da sonrasında bir yükseliş eğilimine geçebilir. Geçeceğinin bir garantisi yok da geçebilir. Önünde bir engel var mı diye şöyle bir bakalım. Ne var? İlk etapta 13.89 var. Ciddi bir satıcının karşınıza çıkabileceği seviye. Yani ciddi olarak ilk etaptaki kale gibi yer 13.89, 13.90'dır direnç. Burada zaten bir boynunu bükmüş, aşağıya doğru bir eğilmiş ama şuralarda tutunmaya çalışıyor. Tekrar ben yukarı gideceğim gibi bir şey var. Burada da eğer almayı düşünüyorsanız 7.61 üzerine atsın. 2 gün pazartesi salı atsın. 7.61'in üzerinde kapanış yapsın. Hatta ve daha garanti olmak istiyorsanız 7.91 üzerinde kalıcı olsun 2 gün. Almak istiyorsanız ondan sonra alın. Az önce açmış olduğum o grafik neye önemli? 24 milyon hisse senedinin olması. Çok rica ediyorum. Bakın bunlardan yüklü miktarda tek seferde alış yaparsanız böyle sığ hisse senetlerinin sahiplerini oyununu yani yükseltme için acele ettiği oyunu bozuyorsunuz ve onlar ne yapıyorlar? Böyle bir yüklü alım geldiğinde, aslında çok yüklü bir alım değildi. Birilerinin işte diyelim 100 bin liralık gittiniz tek kalemde aldınız bu hisse senedinden. Ve tabii bunun tahta yapıcısı, piyasa yapıcısı, horozu bu durumdan son derece rahatsız oluyor. Veriyor aşağıya kağıt. Patır patır düşmeye başlıyor. Bundan hem siz mağdur olursunuz hem de bu kağıtta başka alanlar varsa onları da mağdur edersiniz. O yüzden bence bundan 1000 lottan fazla alış yapmayın. Acizane tavsiyem. Onu da parça parça alın. Yani tek seferde almayın. Çünkü onu bile yapsanız gerçekten rahatsız oluyor tahta yapıcılar. Çünkü tek tek lot sayıyorlar bütün kağıtlarda. Kimde ne kadar lot var hepsini biliyorlar. Yani sizde bir tane bile olsa inanın ondan da farkındalar yani. Onun farkındalar. Çünkü alt tarafı 24 milyon küsur hisse senedi var ya. Şimdi bir de diğerine bakalım. Hangisiydi o? Beyazdı değil mi? Ona bakalım bir de. O ne durumda? Evet. O da 90 liralara falan gitmiş. Az önce bir Investing.com'da baktım. Bunun chat sayfasında birisi yazıyordu. Evet, hedefim 90 lira. Oraya gelmeden satmayacağım falan diye.
Kendisine başarılar diliyorum. Umarım olur. Yani neden olmasın? Neler neler ne oldu değil mi? Yani hangi kağıtlar 40-50 kat yukarıya gitti. Yani bu da gider mi? Gider. Şunu söyleyeyim. Temel verileri ikisinin de desteklemiyor. Az önce uzun uzun anlattığım şeylerin hepsi o temel verilerin hiçbiri desteklemiyor. Yani onları neden anlatıyorum? Ne aldığınızı, ne sattığınızı bilin. Yani bu toplum maalesef ne araştırmayı seviyor, ne okumayı seviyor. Birilerine sorup bir şeyler almayı. Yani mesela ben görüyorum, abi ne alınır? İşte WhatsApp gruplarında birilerine soruyorlar, Telegram'da, WhatsApp'ta birilerine soruyorlar. Sordukları kişilere paralar ödüyorlar. Tarama listelerinde çıkanlar ne alınır falan filan. Aman yarabbi yani hani şey ve o dedi diye gidiyor yapıyor. Yani o dedi neymiş efendim, o spekülatörün arkadaşıymış, manipülasyon yapanın arkadaşıymış. O dediyse çıkar. Birisi para kazanacaksa size niye kazandırsın? Değil mi? Niye yanında taşısın? Siz 100 lira 200 lira veriyorsunuz diye size para kazandırır mı adam milyar milyar? Bakın ben bir video çektim. Neydi? Kervan Gıda'nın halka arzı ile ilgili. Ben 50 bin liralık talepte bulunsam bana verir mi hocam? 100 bin liralık talepte bulunsam verir mi? Vallahi ben 5 bin liralık talepte bulundum. Alt tarafı 15 tane hisse senedi verdi ya. Yani sen 50 bin lira 100 bin lira para bağlıyorsun. Ondan sonra da kızıyorsun. Abi yok benim paramı bloke etti de vermiyor diyor. Ya şimdi bir gerçekçi olalım. Sen 100 bin lirayı kısa sürede 200-300 yapmak istiyorsun. Ya adam da yaptırır mı onu sana? Ha? Bir düşün yani. Yaptırır mı? Yani sen o şirketin sahibinin amca çocuğu musun? Veyahut da işte ne bileyim asker arkadaşı mısın? Sana kıyak geçsinler. Ya adam yapacaksa, bir kıyak geçecekse kendine, ekibine geçer yani. Bize niye geçsin yani kıyak? Bir gerçekçi olmak lazım. Şimdi şuraya bakarsak fiyat 10 lirada 90 liraya gider mi? Vallahi bu borsada her şey olur. Yani olmaz diyemem yani. Her şey olur ama temel veriler desteklemiyor. Önünde bir engel var mı bir bakalım. Nereye doğru gider? Yön yukarı gibi gözüküyor. Evet. Önünde ne var? Zayıf bir direnç 11.40 var. Onu geçer. Onu geçer. Ona şey yapmaz da. Önünde ne var? 45 liraya kadar bir doğru düzgün bir şey yok. Sevgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi lütfen usturuplu alın. Ne kendinize zarar verin. Bakın bunda da 18 milyon lot var. Halka açıklıkta işlem gören hepsi bu. İnanın şu 700 lotu alsanız kabak gibi fark ediliyorsun. Anlatabildim mi? Yani alırken de parça parça alın.
Buna rağmen sizde olduğunu biliyorlar fakat en azından ürkütmemeye çalışın. Anlatabildim mi? Yani kalkıp da öyle 100 bin liralık, 200 bin liralık falan bir seferde tek bir yerden sakın ha sakın almayın. Alırsanız sizi üzerler sevgili arkadaşlar. Umarım bu video yardımcı olmuştur.